Bakalım bugün 9000 olabilecek miyiz? Benim içime laf tası doğuyor. Hazır mısınız? Basıyorum. Bastım. Bakalım.
Allah Allah.
Hadi bismillah. Çayınızı kahvenizi alın, serüven başlıyor. Hadi odaklanıyorum şu anda. Nasıl kastıysak tekrar kasarız. Buyurun cenaze namazına. Şöyle bir ana kulemizi açtıralım. Yine bir tane baitçi tarzda bir adam galiba. Dur bakalım. Ne olacak? Topu da var. Topuyla, tüfeğiyle. <laughs> Saniyede bir desteği döndürecek. Şöyle biraz şey yapsak. Buradan belki derim biraz vururuz ama yok abi, adamı deste yine farkında mısınız bilmiyorum ama oyun diyor ki ben sana oyun oynatmayacağım diyor bana. Yani desteğine karşı en nasıl böyle kanser şey verebilirim onu vereceğim diyor. Öyle bir hissiyat aldım ben. Ama belli olmaz tabi. Bu tarz maçları çok kazanmışlığımız var. Hadi bir sinerji enerji.
Bir de topçu kulesi kullanıyor Allah'ım.
Şöyle bir şuraya okları atayım.
Nasıl bir
O bir daha döndürür kanka. Yani şu an ben şeyi atsam mesela koç birincisini ikincisini atar yani. Öyle bir eleman bu. Şimdi bak mesela atacağım koç birincisini. Topu kurmuş olacak. Aynen böyle mesela, anladın mı? Buna yapacak hiçbir şey yok ki. Bak sağ kule de vurdu bir de. Zaten kuleleri tek atıyor. Çok zor ya. Yani yakalamamız lazım. Aynen onu atacağını biliyordum zaten. Hadi lan. Abi Pekka'm nasıl eridi benim o sırada?
bir kule de ona vuruyordu adam.
Hadi.
E güzel az tak.
Güzel güzel.
Saldı mı orayı? Yok.
Yok. Salar mı hiç abisi? Abisi salar mı hiç abisi? Kanka ben oklarım oklar seni alacağım ya. Vallahi kusura bakma. Ah. Gel istiyorsan da sen de şöyle. Yani sana ben bu oyunu vermeyeceğim her türlü de. Onu biliyorum da.
Baba depremi de varmış, daha yeni kullanıyor ağabeyim. Hadi bay bay. Güzel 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 güzel. Neyle başlayayım ki kanka ben? Ya direkt ata ben mi yapayım illa? Hadi ben yapıyorum. PK'ya attım. Bakalım ne atacaksın. Al hadi ben koydum önce. Masaya dedim ki ben hakiminki daha büyük dedik. O masaya koyduk. Bakalım ne olacak. Hoş geldiniz bu arada yeni gelenler. Canlarım ciğerlerim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım bugün o adamda da böyle bir... Abi şu atıcı var ya. Aha taşın üstünden atladım lan. <laughs> Onu gördünüz mü? Koşmacısı taşın üstünden atladı. Çok güzel. Bayağı vuracağız oraya. Ne yaptı lan o? Kanka sanki bir tık yanlış oldu o kullanım ama yine de tabi tercih meselesi. Benim işime gelir. Kuleme vuramaz diye düşünüyorum. Şöyle şunu kurdum ben. Güzel. Oğlum sağa gitmiyor değil mi? Ha, bir an sağa gidiyor gibi gördüm. Ödüm koptu. Çok mu sağa koydum diye. Spora devam. Eskisi kadar böyle tryhard takılmıyorum sporda ama yine de devam. Cehennem ejderhası. Severiz. Adam da bizi seviyor. Dondurma hiç beklemiyordum mesela. Ama işte elektro ejderhanın gücünü yaşadın değil mi? Dondurma ne alaka kanka? Bir tane at lan kafa. Heh. Gel şöyle gel. Adamın taktik dondurma üzerine bizi yakalayıp dondurma atmaya çalışacak. Kasırga ona tek atmaması çok büyük sıkıntı ya.
Onlar keşke ana kuleyi açsaydı.
Kanka o olma çok zordu. Çok zordu o dediğin. Ya abi. Cehennem ejderha bizi inanılmaz bozuyor ya.
Şöyle biraz kulesine vurmaya çalışıyorum da. Mezarlık çok sıkıntı. Zınk. Abi çok zor. Çok ortada oyun. Hadi lan. Hadi lan. Hadi artık. Abi hadi artık, gözünü seveyim hadi ya. Vur lan. Oh. Nefesim kesildi. Bir like atalım, bir çift tıklayalım. Anan.
Hadi bir 150K alalım ya.
Ya oğlum diğer mouse'a elim çarptı. Yorumlara bakıyordum ya. Oklar yerine yanlışlıkla bunu attım. Puh.
Olsun, hem savunma hem atak işte.
Neyse Cehennem Kulesi'ne de şey yaptık da abi yine mi beyitçi ya? Yine mi beyitçi ya? Oklar bilerek atmadım bu arada. Niye atmadınız derseniz. Çünkü ne geleceği belli değil. Pekka'mızı yem etmek istemedim. Kesin fişekçi geliyor birazdan. Aynen öyle. Asla şaşar mı abi fişekçimiz? Olmazsa olmazımız. Bak ya adam hala şey yapıyor. Abi ya. Abi ya. <laughs> Ya nefret ediyorum bu desteden. Karşıma artık gelmesin. Ne olur artık gelmesin ya. Sürekli bunu oynuyorlar ya. Ah! Fişekçinin yaptığı harekete bak. Döndü o kuleye vurdu bir tane. Neyse dur, Valkür'ünü yedik. Oha oradan en sağdaki kuleme falan vuruyor abi. Şunu atmam lazım acil. Acil yakaladım galiba. Aynen kanka ya, yakaladık ya. Aynen kanka.
Adam roket attı anasını satayım.
Solo aldın ha.
Alamıyorum dur. Hala çok kritik maç. Adamda roket var. Vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Vur. Vah! Chat geldi chat. Son maç. Son maç, yine son maç. Yapıştırdım. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. 14 level biri geldi. Bu güzel bizim için. Ne yapıyor lan bu? Oğlum galiba oluyor. Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Galiba olacak gibi lan. Ne yaptı bu? Oğlum o ne lan? O ne lan? Neyse dur. Sakin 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 sakin. Bir anda gaza gelmeyelim. Sakin sakin. Adam nasıl savundu ya? Ben aldım diye düşündüm biliyor musunuz? Valla. Şunu direkt ağzına atacağım çünkü kırdığı zaman uzaktan vurmasın. Direkt şöyle ağzının içine doğsun. Direkt at. Ananı avradını, bu çok kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Hadi hayırlısı. Enteresan bir tarzı var. Düş! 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 Düş lan! Olaya bakar mısın? Olaya bakar mısın olaya? Olaya bakar mısın? Allah kahretmesin. Yaramaz mıdır nedir? Nasıl bir kart ya? Yaramaz mıdır nedir? Nasıl bir kart ya?
Çok yaramaz bir kart.
Abi hayır ya. Abi hayır ya. Ya böyle kaybetmemen lazımdı ya. Böyle değil abi. Böyle değil ya. Niye böyle oluyor ya? Adam salak gibi oynayarak başladı oyuna. Nasıl döndürüyor böyle ya? Bu yaramaz ne kadar OP'ymiş. Senin o sıkıntı yok abi. Yapacak bir şey yok. Olur öyle. Bu oyunda var bunlar. Rakibi çok hafife aldık herhalde. O psikolojik olarak. Adam bana bildiğin psikolojik üstünlük kurdu orada.
Ona gerek yok gibi ya. Yakaladık mı? Vallahi yakaladım ha. Hadi lan. İş yap. İş yap. İş yap artık. İş yap artık. O ne? Pekka vur. Güzel. Tamam sakin. Tamam çok gaza gelmeyeyim. Atsam bu arada bunu çok iyi olurdu ama çok gaza gelmek istemedim şu anda. Direkt atağa kalksam mı ya? Elinde ne var acaba? Bir denesem mi kuleyi almayı? Hadi bir deneyeceğim. Hadi bir deneyeceğim chat. Saldı mı lan? Galiba saldı lan. Ya 9000 kupasın zaten. Sal gitsin. Adamsın ya. Adamsın ya. Bak zaten 9000 kupa adam, anladın mı? Az önceki o nikli arkadaş. Salsana zaten 9000 kupasın. Alayım da gideyim da. Saldı saldı. Arkadaşlar Allah'ın galiba bir işareti bu. Allah dedi ki Erdem dedi az önce hata yaptın. Şuna bir teşekkürler yazalım. Şöyle öpücük de göndereyim. Ayrıca takip edenlere de öpücük. Bir çift tıklayalım. 300 bin like olsun burası. YouTube tarafında da bir like'ları atalım arkadaşlar.
Ha? 9040 ne?
Tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Tá, pode
Ne oldu burada? Oğlum ne oldu? Hızlı bitti ve 3 taç ondan artı 42. Artı 42 mi? Sözümüzde böyle dururuz. Biz sözümüzde böyle dururuz. Paçi paçi.
ver você descer. Balança a bunda agora.
9000'deki ilk maçımız.